Ay bro.
Bekliyorum.
Gene bir takım amkoduğumun sığırlarıyla devam ki. Nitekim ülkemizde sığırlıklar bitmediği gibi salaklıklar da bitmiyor arkadaşlar. Para karşı ehliyeti alanlar trafikte olduğu sürece gündüz trafiğe çıkmayın. Bütün salaklar trafikte kardeşim. Vallahi diyorum. Buradan iyi olanları tenzih ediyorum. Ama bütün mallar, ayna kullanmayanlar, sinyal kullanmayanlar, amına koyayım sanki arabayı yapan mühendis salak sinyal çubuğu koymuş. Bunlara fantezi yapsınlar. Herhalde o bir şey yapsın diye koymuşlar. Sinyal vermiyorlar. Adama diyorum niye sinyal vermiyorsun be amına. E diyor motorun ömründen götürüyormuş. Lan amına kodumun salağı, sen zaten bilmiyorsun ki arabayı kullanmayı. Sen parayı vermişsin galeriye. Galeriden sana arabayı vermişler. Demişler bu kerizi de siktik. Gönder gitsin. Anladın mı? Ehliyet alacak adam parayı veriyor. Aldın al. Siktir git diyor. İstersen geber amına koyayım. Hiç sikinde değil dünya. Vallahi sikinde değil. Sik kadar amına koyayım değeriniz yok. Para verdiğiniz kişiler tarafından işçilik aldığınız takdirde. Anladınız? Onun için böyle başlayayım dedim. Ne yapayım amına koyayım? Millet götünü açıp izleniyor. Biz götümüzü açmadan izlenmeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok.